Osmangazi Belediye'miz tarihi Bursa sınırları içerisinde tarihi eserlerin yoğun olduğu bir ilçedeyiz. Tarihi eserlere yönelik ciddi çalışmalarımız var, restorasyonları sürdürüyoruz. Bununla birlikte tarihi eserlerin yanında hanlar bölgesinde veya tarihi olmayan bölgelerde vatandaşın çok yoğun hareketli olduğu bu yerlerde de bizler kentsel tasarım çalışmaları kapsamında duvarlara resimler yaparak, yerlere değişik farklı resimler yaparak böyle bir hareket getirmeyi planladık. Bu çalışmaları biz Uludağ Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ile yapıyoruz. Öğrenciler burada gelip çalışmalarını sürdürüyorlar. Hem çevre temizlenmiş oluyor, duvarlardaki o boş veya kötü görüntü ortadan kalkmış oluyor ve dikkat çekici farklı tablolar ortaya çıkıyor. Yine tabii yerde göz algısıyla diyelim bir dere akıyor, su akıyor. Suya batmayayım diye insan ister istemez karşıya atladığı böyle bir algı yönetimi yapan resimlerle birlikte canlı, hareketli bir atmosfer, ortam geliştirmiş olacağız. Daha önce de buna benzer örnek bir iki noktada boyama çalışması yaptık Osmangazi İstasyonu'nda. İstasyon çıkışında seksek oynanacağı o çizgileri oraya yaptığımızda vatandaş trenden, metrodan indikten sonra yürürken farklı bir atmosfere, farklı bir ortama ister istemez götürmüş oluyor. Böyle bir çalışma inşallah güzel olacak. Şimdiden tepkiler gayet olumlu. Hayırlı olsun diyoruz.